Her anı dolu dolu yaşayın diye. Vodafone'la değişim burada. Vodafone, anı yaşa.
I should have trusted you.
I would have done the same thing if I was in your position.
Güneşin Gözyaşları az sonra.
Türkiye'nin lokomotifi olmak için yola çıktık. Kurtuluş Savaşı'nda tüm varlığımızla yerimizi aldık. Cumhuriyetimizin kuruluş coşkusunu hep birlikte yaşadık. Tarıma verdiğimiz destekle kıtlık yıllarında halkımızın yanındaydık. Yurt dışında gurbetçilerimizi yalnız bırakmadık. 1280 şubemizle Türkiye'nin dışa açılmasına büyük destek verdik. En zorlu tünellerden birlikte çıktık. Bireysel kredilerle Türkiye'nin her yerinde yanınızdayız. Tarım kredilerinde 144 yılın en yüksek rakamına ulaştık. Son 3 yıldır Türkiye'nin en karlı bankasıyız. Bugün Türkiye'nin geleceği için daha da hızlanıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası. Türkiye'nin lokomotifi.
Bundan sonra her gün saat 1'de Paydos.
Patronunuz çalışma saatlerini durup dururken %50 indirse. Kesin bunun için bir şart koşardı. Kimse böyle bir şeyi koşulsuz yapmaz. Vodafone'dan kuralları değiştiren bir ilk daha. Vodafone, Cep Flash ve Cep to Cep kontrollü tarifelerinin fiyatlarını %50 indirdi. Üstelik koşul da yok. Vodafone, anı yaşa.
Size en uygun Flexi'ye sahip olmak için cepten Flexi yazın, 3340'a yollayın. Şanslıysanız 10 adet Apple MacBook'tan birini kazanın. Flexi, sahibinin sesi, garantiden.
Nissan Micra C Plus C. 22 saniyede açılabilen otomatik cam tavanıyla onu canınızın istediği gibi kullanın. Şimdi Micra'da sürpriz fırsatlar Nissan bayilerinde.
Onu görmek istiyorum.
Şimdi olmaz.
Sadece bir kez.
Çift sim kart teknolojisi.
Gerçekleşen hayal. Cendum Mobile.
Örneğin ev sahibiyim. Çeşitli ihtiyaçlarım için uzun vadeli uygun faizli kredim hazır olsa istediğim zaman kullansam diyenlere evini gösterene mortgage. <laughs> İşin uzmanında.
Mortgage uzmanı Garanti.
Şimdi Flo'da iki ayakkabı alana bir ayakkabı bedava. Yanlış duymadınız. Bir ayakkabı bedava.
Gel de filozof olma. Örnek, kredimin faizi güncelleşsin ama taksitim değişmesin diyenlere faizler değiştiğinde de vadesi uzayıp kısalan esnek vadeli mortgage. İşin uzmanında.
Mortgage uzmanı Garanti.
Herkes kendi evinin kapısını açmak ister. HSBC Mortgage şimdi %1.33'e düşen faiz oranı ve 7 yıl vadeyle istediğiniz evin kapılarını açıyor. Siz de HSBC'ye sormadan mortgage almayın. İş Bankası'ndan kaçırılmayacak bir kredi. Maaşınızın tam 16 katına kadar kefilsiz ister %1.69 ister peşin komisyonla %0.69'a kadar inen faiz oranlarıyla nakit kredi. Üstelik başvurularınızı bankamatiklerden, işbank.com.tr'den veya 444 0202'den yapabilirsiniz. Dilerseniz elektronik imzayla kredinizi anında alabilirsiniz. Maksimum akaryakıt alışverişi. Maksimum kartınızla tek seferde yapacağınız 75 YTL ve üzeri akaryakıt alışverişlerinize %3 maksi puan hediye. Anlaşmalı akaryakıt istasyonlarında. Beko dünyasından yaza özel çamaşır makinesi fırsatı. Şimdi Beko çamaşır makinesi alana bulaşık makinesi 711 yerine 269 YTL. Beko, dünya markası.
Kol saati şeklinde kredi Kartı. Bonus String. Avrupa'da bile ilk. Garantiden. Başka bir arzunuz?
A ve B şehirleri arası 500 kilometredir. A şehrinden sabah yola çıkan bir koli B şehrine kaç günde ulaşır?
Yurt içi kargoyla aynı günde ulaşır. Yurt içi VIP hizmetimizde gönderilerinizi aynı gün içinde yerine ulaştırıyoruz. Kargo taşımacılığının lideri Yurt içi kargodan Yurt içi VIP. İki nokta arasındaki en hızlı kargo.
Neyle ödeyeceksiniz?
Cebe uygun sticker şeklinde kredi kartı. Bonus String. Dünyada ilk. Garantiden. Başka bir arzunuz?
Ben bunu hep yaparım, hızlı yaşar çok susarım. Değiştiririm modumu, her ortama girip çıkarım. Bana da bir tane badem suyu camda iç bir, bir, bir daha.
Buyurun.
Biz nakit puanlarımızla tatile çıkmak istiyoruz.
Elbette. Önce puan ölçere çıkın.
Avantajın varsa avantajın var.
Evet, bir de bunu 4'le çarpalım. Gelsin tatil puanları. İşte biletler. Otel de tamam. İyi tatiller.
Avantajın varsa nakit puanın 4 katı tatil puan var. Yetmezse avans nakit puan var. Bu sıcakta bu güzelliği kim kime yapar? Avantaj yaz, 44.99'a yolla. Avantajın olsun.
Uydudan aldığımız bilgilere göre hava sıcaklığı artmaya devam ediyor. Yola çıkanlara bir PO istasyonunda mola vermelerini tavsiye ediyoruz. Şimdi petrol ofisi istasyonlarından akaryakıt alanlar anında Coca-Cola kazanıyor. PO'da her mola bir Coca-Cola.
Devlet memuru ve bordrolu çalışanlara süper bir müjde. Garantiden size artı bir maaş ikramiye. Nasıl mı? Diyelim ki bu sizin maaşınız. Bu da maaşınızın 10 katı kredi. Şimdi siz maaşınızın 10 katı kadar bireysel ihtiyaç kredisi alın. 60 ay vadeli ödeyin ve isterseniz ödemeye de 3 ay sonra başlayın. Biz de size artı bir maaş ikramiye verelim. Yanlış duymadınız. Garantiden size tam bir maaş ikramiye. Üstelik cazip faiz oranları var. Kefil mefil de yok. E tabii ki garantiden.